Merhaba, bugünkü tarifimiz Klas Gurme'den muzlu ve cevizli kek. Muzlu ve cevizli kek. yüz gram yumuşamış tereyağı, yüz kırk gram toz şeker, iki yumurta, dört yerli muz, iki çorba kaşığı süt, iki yüz yirmi beş gram un, bir buçuk tatlı kaşığı kabartma tozu. Muzlu ve cevizli kek çok lezzetli. Yapımı da çok kolay. Cevizleri kırıp ayıklayın. Dikkat edin içinde sert kısımlar ve kabuk kalmasın. Bu arada ben cevizi bütün alıp evde kırıyorum. İç ceviz olarak alınca beklediği zaman acıyabiliyor veya aroması keskinleşiyor. Onun için bütün olarak alıp kırmak daha lezzetli iç ceviz elde etmemi sağlıyor. Yumuşamış tereyağını şekerle karıştırın. Bir kaşığın sırtıyla biraz ezebilirsiniz ama çırpıcı kullanmayın çünkü şekerin erimemesi gerekiyor. Tereyağı ve şeker krema haline gelecek. Burada gördüğünüz gibi. Muzları küçük küçük kesip bir çatalla ezin. Bu kekin en büyük özelliği mis gibi muz kokması. Ayıkladığınız ceviz içlerini bir bıçakla, burada benim yaptığım gibi küçük küçük kesin. Dövmeyin çünkü döverseniz cevizin yağı çıkar. Halbuki cevizin yağının çıkmaması gerekiyor. Yumurtaları küçük bir kaseye kırıp bir çatalla bir parça çırpın ve tereyağı ve şeker karışımının üzerine boşaltın. Daha sonra kaşıkla biraz karıştırın. Bu kekin yapımı çok kolay. Biraz evvel de söylediğim gibi hemen iki dakikada yapıyorsunuz. Bir tek cevizlerin ayıklanması biraz uzun sürebiliyor. Ama tabii dilerseniz çok bekletmeyecekseniz iç ceviz de kullanabilirsiniz hazır alıp. Herhangi bir çırpma teline veya miksere ihtiyacınız yok. Karıştırdıktan sonra cevizlerden küçük bir miktar üstü için ayırın. Kalanını karışıma ekleyin ve yavaşça karıştırın. Sütü ekleyin. Yumurta, şeker ve tereyağı karışımına ezmiş olduğunuz muzları ekleyin. Muzları mutlaka bir çatalla ezin, püre haline getirmeyin. Aynı zamanda dilim dilim de koymayın. Burada benim yaptığım gibi çatalla ezerek karıştırın.
Unun içine kabartma tozunu ekleyin ve birlikte eleyin. Dilerseniz benim yaptığım gibi direkt kasenin üzerine eleyebilirsiniz veya başka bir yerde eleyip ekleyebilirsiniz. Ama mutlaka eleyin. Çünkü unlar bekledikleri zaman topaklaşıyor ve o topaklar karıştırdığınız zaman açılmıyor. Piştiği zaman da kekin içinde un topakları halinde kalıyor. Bu nedenle unu elemek çok önemli. Ne yaparsanız yapın mutlaka ununuzu eleyin. İster ekmek, ister kek, ister sos yapın. Mutlaka unu elemek gerekiyor. Unu kaseye ekleyin ve gördüğünüz gibi iyice karıştırarak karışıma yedirin. Yoğun bir hamur elde ediyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi iyice yoğun olması lazım. Daha sonra yağlayıp üzerine pişirme kağıdı koyduğunuz kek kabınıza karışımı boşaltın. Pişirme kağıdının altını yağlamanın nedeni kağıdın pişme sırasında yanmasını önlemek. Dikkatlice boşaltın ve hafif isterseniz kabı sallayarak da düzeltebilirsiniz. Daha sonra üzerine ayırmış olduğumuz ceviz parçalarını dizin. Önceden yüz altmış derecede kızdırdığınız fırına atın ve elli beş dakika pişirin. Mutlaka elli beş dakika pişirin. Çünkü yoğun bir hamur olduğu için pişmesi uzun sürer. Bu arada yüz altmış derece fanlı fırın için geçerli. Fanlı fırınla normal fırınların arasında yirmi derece fark vardır. Bu nedenle yüz altmış derece fanlı fırınlar için. Eğer fırınınız fanlı değilse yüz seksen derecede pişirmeniz gerekir. Gördüğünüz bıçağı soktuk çıkardık, tertemiz, hiçbir şekilde hamuru yapışmadı. Gayet güzel pişmiş. Kekimiz hazır. on dakika dinlendirip kaptan çıkarın. Altındaki kağıdını çekerek servis tabağına koyun. Muzlu ve cevizli kek pişirdiğiniz günün ertesi günü daha lezzetli oluyor. Ben burada size göstermek için bir dilim kesiyorum.
Gördünüz, gayet güzel, nefis kabardı zaten. İçinde cevizleri görebilirsiniz, hatta muz parçalarını da. Mis gibi de muz kokuyor. Umarım denersiniz. Afiyet olsun.